Herkese hayırlı Ramazanlar. Ramazan'a özel hazırlamış olduğumuz Ramazan Günlüğü serimizin yeni videosuyla karşınızdayız. Bugün Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam'da oruç konusunu ele alacağız. Pek çok dinsel gelenekte perhiz, kısmi perhiz veyahut da cinsel ilişkiden uzak durma yönelik bazı ibadetler bulunmaktadır. Oruç bu anlamda en önemli ibadetler arasında yer alan önemli bir dini fenomendir. Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam'da oruç ibadeti bu anlamda oldukça önemli bir yere sahiptir. Birbirlerine benzer bazı tarafları olmakla birlikte birbirinden ayrışan noktaları da bulunmaktadır. Nitekim Yahudilikte taanit olarak ifade edilen oruca baktığımızda bu orucun daha çok eza etme, Tanrı'ya yönelme, kefaret, tevbe, tevbede bulunma gibi ibadetlerle ilişkili olduğunu görmekteyiz. Bununla birlikte Yahudilikteki orucun daha çok Yahudi halkının hayatlarında önemli olan sevindirici veyahut da üzüntü verici bir olayla ilişkili olarak algılandığını görmekteyiz. En önemli ibadetlerinden bir tanesi Yom Kipur'dur. Yani diğer bir deyişle kefaret günü olarak bilinen ve Tanrı'ya adanan önemli bir gündür. Yom Kipur'da Yahudiler bütün işlerini askıya almaktadırlar ve bu işlerini askıya aldıkları gibi losyon sürmek, yeme içme ve cinsel aktivitelerden uzak durma tarzındaki bazı uygulamaları da yerine getirmektedirler. Çünkü Şabat günündeki ibadetlere benzer bir biçimde Tanrı'ya adanan bir gün olarak karşımıza çıkmaktadır. Hristiyanlığa baktığımızda ise Hristiyanlıkta da pek çok oruç çeşidi bulunmakla birlikte daha çok kısmi perhiz veyahut da tam perhiz şeklinde de karşımıza çıkmaktadır. Ökaristik oruç veyahut da rahiplerin kendilerine özgü tuttukları oruç veyahut da cuma günü sadece kısmi olarak yaptıkları bazı perhizler aslında bu tarzdan bir oruç olarak karşımıza çıkıyor. Fakat Hristiyanlıktaki en önemli oruç ibadeti Paskalya ile ilişkili olarak yapılan oruç türüdür. Paskalya öncesindeki kırk gün içerisinde başlayan ve büyük perhiz olarak adlandırılan ve kendisine yine Lent orucu adı verilen bu oruç çeşidinde Hristiyanlar yeme, içme gibi bazı aktivitelerin bir kısmını yerine getirirler. Kısmi perhiz olarak nitelendirdiğimiz bu oruç döneminde Hristiyanlar yapmaktan zevk duydukları bazı şeylerden uzak durup ayrıca hayvansal gıdalardan da uzak durmaya çalışırlar. İslam'da oruç ibadetine gelecek olursak kendisine farklı parametrelerin eşlik ettiği önemli bir oruç olarak karşımıza çıkmaktadır. Pek çok çeşidi bulunmakla birlikte Müslümanlar için en önemli orucun Ramazan orucu olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle Bakara suresindeki yüz seksen üçüncü ve yüz seksen dördüncü ayetinde geçen ifadelerde Ramazan orucunun Müslümanlara farz kılındığı ifade edilmektedir. İslam'da Ramazan orucu daha çok farklı boyutlarıyla, yani bireysel ve toplumsal boyutlarıyla karşımıza çıkmaktadır. Bu boyutlardan en önemlisi kişinin Allah'la olan ilişkisini belirtmektedir. Allah'la olan bu ilişkisel boyutta kişi bir sadakat, şükran ve Allah'a karşı yönelme duygusu içerisinde hareket etmektedir. İkinci önemli ilişki ve boyut ise daha çok kişinin kendisiyle olan ilişkisini ortaya çıkarmaktadır. Öncelikle kişinin kendi iradesini kontrol etme, Allah'a karşı boyun eğme, itaat etme ve sadakat içerisinde taraflarıyla karşımıza çıkmaktadır. Üçüncü bir boyut ve önemli olan boyut da kişinin dış dünyayla, tabiatla olan ilişkisini düzenlemektedir. Bu ilişkisel düzenlemede kişi hem yaratıcının kendisine vermiş olduğu nimetlere karşı bir şükran borcunu hissetmekte ve doğaya karşı da saygılı bir şekilde karşımıza çıkmaktadır. Dördüncü önemli boyut ise aslında birinci boyutla çok yakından alakalı. Allah'la olan dikey ilişkinin toplumsal bir tezahürü olarak kişi hem kendisine karşı sorumluluklarını hem de doğaya karşı olan sorumluluklarını, bir taraftan da diğer insanlara karşı olan sorumluluklarını yerine getirmeye çalışmaktadır. Burada kişi insanlarla etkileşiminde, iletişiminde ve konuşmasında, davranışlarında ve tutumlarında Allah'ı hedef alan, Allah'ı merkeze alan, onun rızasını gözeten bir şekilde hareket etmeye çalışmaktadır. Genel itibariyle Ramazan orucu çok boyutlu ve çok farklı parametrelerin eşlik ettiği bireysel ve toplumsal bir ibadet olarak karşımıza çıkmaktadır.